Bir de kendi ağızlarıyla diyorlar ki işte ayakları bozuk olan, basarlar bozuk olan köpekleri işte şöyle köpeklerle böyle köpeklerle eşliyoruz. Düzeltmeye çalışıyoruz. Sanki fabrikası var ellerinde. Temelli bozuyorum, temelli içine ediyorum demiyor da düzeltmeye çalışıyoruz diyor yani. <laughs> Her sabahlar arkadaşlar. Herkese merhabalar. Sabah saat erken saatlerde kalktım. Saat 4.30 gibi arkadaşlar. Şimdi de keçilerimizi çıkarttık. Köpeklerimizin karnını doyurduk. Yavaş yavaş dağa doğru gidiyoruz. Yaman ve kurtbağanıyla. Şimdi diyorlar ki sizin o kangal dediğiniz 50-55 santim köpekleriniz kurdu yıkamaz. Kendi köpeği iri arkadaşlar, tamam mı? Kendi köpeği iri. Senin köpeğin <laughs> önce bir kurdu yakalasın, yıkmasın şurada kalsın. Hani öyle bir lafıma başlayayım ben. Gerçekten de yani. Yani yakalasın, yıkmasın şurada kalsın. Emla kurt baba. Gel. Şimdi köpekte fizik desen fizik yok. Bacak desen bacak yok, basar yok, ayak yok. Zikzak çizerek gidiyor bacakları, ayakları. Hala bu köpeklerle övünüyorlar arkadaşlar. Ya ciddi ciddi ben de bunu artık biraz daha biraz değil elimden geldiğince dile getireceğim. Hani böyle köpeklerden kesinlikle uzak durun. Ha, tabii kurtboğandan bahsetmiyorum. <laughs> Bir anda onu çektim. Aha böyle aslanlar besleyin arkadaşlar. Fizik yok, boyu çok. 1 metre olacakmış, 2 metre olacakmış. Ya bozayım besleyeceksin sen. Köpek işte kurt da bu kadar bir şey yani. Kurt ne yani, bozayı mı? 2 metrelik bozayı mı yani? Kurt ne yani? Aha bu da kangal. Kral. <laughs> Babacığım ne olur lan. Güneşten almıyor arkadaşlar. Bak şimdi. Aferin benim aslanlarıma lan.
Şimdi adam öyle bir bahsediyor ki sanki köpeğin karşısında adını siz getirin 2 metrelik bozay var. Yani kurt dediğin nedir ki ya? Ne yani kurt dediğin aha şöyle bir şey. Belki kurt bağın kadar yoktur yani. Yani çünkü kurdun en büyük silahı zaten diş atmaktır arkadaşlar. Hani öyle bir ahım şahım bir kurdun özelliği yoktur yani. Şimdi senin köpeğin belki yüzünden diş yememiştir. Acemi bir şekilde gider dalar. O da dişi yedikten sonra oturur oraya. Ya bu kesin yani arkadaşlar. Ya sen bıçağı yedikten sonra daha saldırabiliyor musun? O anam deyip kalıyorsun orada. <laughs> Yani diyeceğim arkadaşlar, çok iri köpeklere heves etmeyin. Heves ettirenleri de dinlemeyin arkadaşlar. Fiziği orantılı olsun köpeğinizin. Fiziği orantılı olmadığı sürece hiçbir şeye yaramaz. Yaramaz yani. Bu imkanı yok, kullanamazsınız. Ancak hani şeye, görsele bile gelmez yani. Ben görselde de bir şey görmüyorum arkadaşlar. Hani böyle fizik anatomisi olsun, şu olsun, bu olsun, işte vitrinlik derler yani böyle yakışıklı şudur budur. Yani o da yok yani. Böyle bacak yamuk yumuk gidiyor ya. Yani bu nedir yani bunun neresi özel yani? Benim bu Bozo, misal bizim Bozo biliyorsunuz. Benim gözümde, hatta çoğu takipçim de biliyor zaten bunun yakışıklı olduğunu. Yani bence Bozo'nun çok güzel bir fiziği var arkadaşlar. Yani güçlü, kaslı, hani öyle bir bakın, hatta şunu da söyleyeyim arkadaşlar. Bakın kendi köpeğimden bahsediyorum yani. Bakın başka bir köpekten bahsetmiyorum. Bazı arkadaşlar da diyor işte hep Bozo'yu övüyordun diye. Bakın şu anda da hafiften olsun Bozo'yu kötüleyeceğim. Çok hafiften yani. <laughs> Çünkü hafiften diyorum, o kadar büyük bir kötülemenin de şeyi yok. Çünkü hak etmiyor onu. Şimdi misal kurt boğanın şu arka basarları Bozo'da yok. Bak onu söyleyeyim. Ha Bozo'daki basarlar da nasıl? Tabii ya biraz daha böyle hafiften biraz daha ince yani. Ama örnek veriyorum işte kavga esnasında Bozo arka ayaklarını öyle bir açıyor ki yani çok felaket bir şey oluyor. Yani şöyle normal duruşunda pek bir şeye benzetmezsin. Ama kavga esnasında Bozo'nun o arka ayaklarını görmeniz lazım. Çok felaket bir şekilde açıyor. Öyle bir şey var. Ha, kavgalarına karşıyız ama olası bir durumda, yaşanan bir durumda oluyor yani. Ama Kurt Baba şu kılları da atın artık ya. Nefes alamaz hale geldik la.
Yani diyeceğim arkadaşlar, şimdi şu köpeği araziye çıkarın. Bir de o bahsettikleri işte 1 metrelik 1.20 var yani, var arkadaşlar, ciddi ciddi var yani. 1.20 boyunda köpekler var. Ama emin olun yani hiçbir şeye yaramaz. Şu tepeye çıksın yani ben yani yaşadığım hayatı silerim, hafızamı silerim yani. <laughs> Ciddi ciddi hafızamı sıfırlarım, tazelerim. O tekrardan hafızama derim ki aa, bu köpek iyiymiş derim. Ya şuraya çıkamaz daha o köpek. Hani tıkanır kalır, hiçbir şeye yaramaz. Öyle köpekler bir şeye yaramaz arkadaşlar. Yeni nesil arkadaşlarımız var. Yeni nesil arkadaşlarımız köpeğin tam olarak ne olduğunu bilsin. Çok böyle çok boylu bir köpek yani bozaya mı besliyor arkadaşlar? Köpek işte ya. Alt üstü köpek. Yani kurt da bu, aha bu işte kurt. Ya dediğim demden de söyledim. Belki kurt bu kadar da yoktur yani. Ha, vardır illa ki birkaç tanesi çok iri olanlar vardır ama bu en babası bu yani. En babası bu kurdun. Değil mi la kral? Yani bu kurt zaten dediğim gibi arkadaşlar bu çökme olayında yani kurda yani o diş atma muhabbeti ya şurada bir kötü zar bir köpek geliyor. Senin koskoca köpeğine diş atıyor. Senin koskoca köpeğin o dişi yememek için kafa çekiyor. Ya çökemiyor da. Yani durum bundan ibaret arkadaşlar. Yani ben bu konuda artık ben de ağzımı açacağım yani. Çünkü bazı insanlar ciddi ciddi yeni nesil arkadaşlarımız var. Yeni yetişen arkadaşlarımız var. Çocukları var daha doğrusu. Onlara yanlış köpekleri anlatmasınlar arkadaşlar. Yani eşleştirip eşleştirip böyle harman edip harman edip iri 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 köpekler çıkarıp ortaya ağzı gözü belli olmayan, bacağı belli olmayan, kolu belli olmayan, kuyruğu belli olmayan köpekleri bu şekilde çıkarıp ortaya sürüyorlar. Ne yapacaksın sen evinde bozayı mı besleyeceksin yani? Köpek işte, alt üstü köpek. Aha. Yani bu şekilde şeylere gerek yok arkadaşlar. Yani bu atadan dededen bilinme normal köpektir yani. Sen bu köpeği koskoca bozayı yapamam. Yok bilmem deve kadar yapaman yani. Ya, yapsan da zaten bir şeye yaramaz. Sen bunu anatomisiyle şeyiyle oynamışsın yani. Hiçbir şeye yaramaz arkadaşlar. O yüzden gençlerimize tavsiyem, bakın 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 bakın. Fizik fizik abi fizik. Orantı böyle olacak. Uça uça gelecek böyle kuş gibi gelecek. Kuş gibi uçacak gelecek. Değil mi lan kral? Her mi söyleme lan? Ta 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 ta. Ta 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 ta. Hani mi söyleme lan? Baba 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 baba.
Aferin benim aslanlarıma lan. Bakın arkadaşlar, kokuya düşüyor. Bakın bakın, görüyor musunuz? Belki o ürettiğiniz koskoca iri yarı köpekleriniz belki koku alma duyusu bile yoktur yani arkadaşlar. Çünkü bozulmuş köpekler. Belki koku alma duyusu belki bile yoktur yani. <laughs> O derece söyleyeyim. Çünkü oynanmış köpekler. Hani pici ağaç derler ya arkadaşlar. Pici ağaç olur ya. Hani meyve vermeyen pici ağaçlar olur. Yani benim gözümde çok iri yarı köpekler böyle fiziği bozuk. Hani aynı o hesap yani arkadaşlar. Benim gözümde o yani. Meyve ya huyu bile pistir yani arkadaşlar o köpeklerin. Hani adamı ıstırırlar durduk yere, böyle yani sahibine saldırırlar. Öyle öyle köpeklerdir arkadaşlar. Buna kesinlikle ama kesinlikle kulak vermeyin yani. Dövüşmeden yayılın lan. Neyse arkadaşlar, böyle bir şeyden bahsetmek istedim. Yeni nesil arkadaşlarımıza da güzel örnek olmak adına, köpeğin ne olduğunu bilmeleri adına. Bakın bakın arkadaşlar, bakın nasıl dönüyor, bakın bakın. Aferin benim azizlerime lan. Aferin benim oğluma lan. Diyorum ya arkadaşlar, yani koku alma duyuları bile kalmamıştır belki o köpeklerin. Çünkü oynuyor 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 oynuyor. Neyse arkadaşlar, böyle bir şeyden bahsetmek istedim. Biraz daha zamanla da böyle şeylerin üstünde duracağım. Çünkü dediğim gibi yeni nesil arkadaşlarımıza yanlış şeyler öğretilmesin. Bir sonraki videomuzda görüşürüz arkadaşlar. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın.